Ben e, ülkemizde ya da ülkemiz dışında kim bizi izliyorsa bu şiiri, okuyacağım şiiri e, bütün ailelere, askerlere hitap ediyorum. Çünkü bu şiirimizin adı Asker Oğluna Ata Nasihatı. Yani oğlunu askere uğurlayan atanın duygularına hitap ediyor. Oğul şiiri.
Evet, sözleri size bırakalım o zaman.
Evet. Evet. Al kınayı yakıp iki eline. Uğurladık seni yiğit, can oğul. Düşmanları sokma sakın iline. Birer birer vur, dök, dök kan oğul. Sızlamasın kemikleri atanın. Emanettir sana aziz vatanın. Şuhedalar dolu yurtta yatanın. Geçmişini unutma, geçmişini unutma hiç an oğul. Başındaki miğfer keptir, külahtır. Belindeki kemer değil silahtır. Cana canı veren yüce Allah'tır. Zikrederek için için yan oğul. Edirne'den Muş'a, Mersin Ağrı'na, ne şehitler verdik vatan uğruna. Hasretini bastır sine bağrına. Düşmesin içine şüphe, zan oğul. Oğuz Kağan Edebali bilgemiz, Çanakkale Dumlupınar belgemiz, Ay yıldızı sancağımız gölgemiz, şehit olup, şehit olup şehabetten ban oğul. Ozan Resulü der sürer ekeriz, toprağından mahsul derer biçeriz, devri alem döner şerbet içeriz, nesilden nesile soy var han oğul, han oğul, han oğul.
Evet, ağzınıza yüreğinize sağlık. Gerçekten e, evladınızı askere göndermek tabii herkes gurur kaynağı ama onun hasretiyle yanmak gerçekten o da zor.
Hasret şöyle söyleyelim, insanoğlu dünyaya zaten gurbetlik olarak, gurbet normalde yaşadığımız dünya insanoğlu için bir gurbettir.
Fakat bu gurbetin içinde de başka bir gurbetlik yaşayarak işte doğduğu, yaşadığı coğrafyadan başka coğrafyalara göç ederek rızık aramaya çalışan insanların ikinci bir gurbetlik yaşması var.
Şimdi askerlik deyince akla sadece silahlı mücadele falan gelmesin. Onu da söyleyelim değerli izleyenler. Hani Anadolu'da devamlı söylerler ya, askere git de anne baba kıymetini belli diye. Bunlar çok önemli şeyler. Tabii asker bireyimiz kendi çamaşırını kendisi yıkıyor. Bütün ihtiyaçlarını kendi karşılıyor. Yani evde otururken bu ihtiyaçların çoğunu anneniz babanız karşılıyor. Orada bir birey olmanın, bir sorumluluk sahibi olmanın, hayata atılmanın ilk adımlarını askerde gerçekleştiriyorsunuz.
Burada şöyle e, denilir askerlik. Askerlik bir e, gencin olgunlaşma devresidir. İşte az önceki saymış olduğumuz e, yaşamsal değerleri kendisi e, mücadele ederek, öğrenerek ve orada delikanlılığı, çiğliği bırakıyor, olgunlaşıyor. O askerlerimize komutanları daha iyi bir birey olma babında, hayatı disipline edebilme babında hem askerde disiplinliği hem de normal özel yaşantısında disiplinliği sağlıyor. Bu da ister evli olsun, ister geldikten sonra evlensin, ailesine, yuvasına ve çocuklarına.